Ona benzeyecek dendi.
Dur. Bugün çantamdaki makyaj, en sevdiğim makyaj.
Evet.
Biz haberimiz olmadan bir plastik makyaj yapmışız. Ne için kullanılacağından haberimiz olmadan. Yani tip değiştiriyoruz dediler.
Evet.
Aracı biri getirdi.
Bir iş için tip değiştiriyoruz dediler.
Ha, sanki kısa film gibi bir şey mi dedi. İngiltere'ye gelecekti o da. Yıllar önce, bu da 15 sene neredeyse olmuştur.
Oldu. Olmuştur.
İngiltere'ye gidecek. İngiltere'de bir şey çekilecek gibi falan.
Ama çok başlı başına bir işti o yani.
Bayağı da uzun sürdü.
Evet.
Adamdan protez yapıldı, kalıp alındı, suratı değişti.
1,5 ay gibi falan.
Yani yine birine benzetildi. Fotoğrafla geliyorlardı ya böyle zaten.
İşte birinin fotoğrafını getirdiler. Ona benzeyecek dendi.
Dur. Bugün çantamdaki makyaj, en sevdiğim makyaj malzemesi.
Evet.
Böyle elime geleni göstereceğim. En çok kullandıklarım. Şunları yeni keşfettim. Mira'nın keşfi. Allık. Bunları Instagram şeyinde göstermiştim galiba.
Onlar çok güzel, evet.
Acayip parlak ve çok güzel. Böyle acayip yoğun durduğuna bakmayın.
Arada ben de kullanıyorum.
Çok şey, hafif.
Yok, sürünce açılıyor zaten. Çok koyu değil.
Şöyle bir şey.
Şu pembenin rengi de çok güzel.
Ne yapmışız bu arada biliyor musunuz? Sonra bize aracı getiren çocuk anlattı o makyajı. Bu da böyle. Bu da çok koyu gibi duruyor ama ben yazın çok kullandım bunları.
Evet, o güzel duruyor.
Sıra sende, sen göster.
Bunlar da benimkiler, devamlı kullandığım.
Kim ne kullanıyormuş?
Şu vazgeçilmez, çok güzel. Bütün fondötenin üstüne sürüyorum, altına sürüyorum. Pırıl pırıl şıkır şıkır yapıyor ya.
O hem koruma hem de parlatıcı değil mi?
Evet, Cruella'nın aslında bir sır vereyim. Sette de oyunculara kullanılabilir. Çok güzel. Bu devamlı kullanıyorum. Garnier'ın çok güzel. Hem C vitaminli hem de ten rengine uyuyor.
Onu ben de kullanıyorum. Bir de şu marka var.
Evet, güzel, seviyorum.
Bunu hediye etti bize arkadaşım.
Ha ha ha, evet.
Çok güzel. Bu da deniz minerali.
Yosun galiba, tam şey bilmiyorum ama evet.
Evet. Cildi koruyan ve parlatan bir şey. Bu ara onu çok kullanıyorum ben.
Bir de şu vazgeçilmezim oldu yine aynı markanın.
Ay o çok güzel kokuyor. Bende de var ondan.
Evet, dudak, allık, her şey. Gözümün üstüne de sürüyorum bunu.
Evet. Bu arada sonra aracı olan çocuk geldi bize dedi ki aylar önce siz böyle bir iş yapmıştık falan filan. Nedir dedi, ne yaptınız biliyor musunuz?
Evet.
Dedik bilmiyoruz, yani filme yaptık zannediyoruz. Bu inşallah yanlış söylemiyorum. Bitti. Yenisini almam lazım. Bunu çok seviyorum.
Evet, o güzel efekt veriyor.
Bu da böyle mor gibi ama mor değil.
Şu şeffaf değil.
Bizimkilerin hepsi o renk gibi ama o renk değil.
<laughs> Şu bir de benim. Hem yaz hem kış kullanıyorum.
O Charlotte Tilbury.
Charlotte, evet.
Bronz. O da güzel.
Hem parlatıyor. Bunu da yine allık, gözüstü, dudak. Çok güzel.
Kafaları karıştı. Dur. Ne yaptınız dedi. Çocuk geldi.
Ha evet.
Dedi ki siz ne yaptınız biliyor musunuz? Biz dedik bilmiyoruz ne yaptık.
Bilmiyoruz ne yaptık. Var bir şey anladık ama nedir?
İngiltere'ye gitti ya dedi o adam. Evet. Mahkemesi var. Ayrılıyor eşinden.
Yok, ayrılmıyor eşinden hiç. O da çorba gibi.
Hayır hayır. Adam evli.
DNA.
İngiltere'de evli, çocukları var.
Yes.
Fakat ayrı bir ilişkisi var. O ilişkiden de çocuğu olmuş. Kadın bunu ispatlamak istiyor. DNA testi yaptıracakmış. Orada başka bir adama o adamın yüz naklini yaptık biz aslında.
Heh. Evet, yani o teste girdi ama test yani olumsuz mu çıktı?
DNA'sı tutmasın diye böyle bir olay yapmışlar.
Ana. Sonra zaten yasaklandı biliyorsunuz şeyler. Maskeler mi? Bir şey oldu. Amerika'da da çok yapıldı ya bu.
Tabii tabii aynı anda.
Filme yapıyoruz gibi yaptık bunu, hiç haberimiz yok. Bize de yani zaten soramazsın bu kadar detay ne falan diye.
Evet ya. Zaten söylemiyorlar ki.
Sonra zaten bir de son işimiz oldu o galiba. Son iş derken yani böyle dışarıdan gelen, hani gerçekten prodüksiyon firması değilse falan almadık.
Evet, almadım.
Çünkü biz de tırstık. Nedir bu, ne oluyor, nereye yapıyor, neye hizmet ediyorsun yani.
Ya neye evet şey yapıyoruz mesela. <laughs>
Saçma sapan bir şey. Tamam hani ötekileri böyle saç peruk takıyorsun gidiyor falan da.
Bu çok enteresandı.
Ama
Bu bayağı uzun süren bir işti. Yani bayağı yüz nakli. Bir de hatırlıyor musun?
hatırlıyorum.
Ya oyuncu olan adamı getirdi öbür adama benzesin diye ya. O adamın da yüz yapısı hiç benzemiyor.
Bu aynı adam mıydı? Aynı aracı adam mı?
Hayır, aynı olayı bahsediyorum. Sen ikinciye geçtin. Oraya daha geçmedim.
Ha.
Şimdi makyajı yapacağımız kişinin yüzüyle resimdeki yüz benzemiyor anatomik olarak. Adama anlatıyoruz. Adamın getirdiği oyuncu yani burnu büyük.
Ha evet, DNA için olan diyorsun.
<laughs> Öbürkünün daha küçük. Adama anlatıyoruz yani bu maskeyi giydiği zaman farklı, burnu büyük olduğu için burnu büyüyecek, farklı olacak filan. Anlatamadık ya, en sonunda abi de dedi ki tamam ben yapayım, ne yaparsanız yapın dedi. O maskeyi takıp öyle çıkacaklardı.
Ha, maske gibi yapıldı.
Sonra tabii maske gibi yaptık onu. Ondan sonra verdik, ne yaptılar bilmiyoruz. Sonra işte bu aracı bize başka bir iş için geldi yine.
Birkaç ay sonra geldi. Ha.
O zaman anladık.
Sonra o ama o giremedi galiba o DNA testi falan. Allah, size anlatırken benim de kafam yandı.
Anladık evet, karıştı kafası. Film gibi yani, film senaryosu hakikaten konu olur.
Anladım. Evet, filme konu olur. Yani DNA testi çocuk onun çıkmasın diye yapılmış meğersem.
Aynen, başka birinden işte hani ondan ama yani zaten saç filan hani canlı değil, biz onu anlatmaya çalıştık sonra.
Korkunç. Sonra zaten işte kaybettiler galiba. Yani zaten giremedi mi?
<laughs> Yok olmadı, giremedi.
Onu takıp da kafaya giremedi zaten.
Havaalanından mı girecekti? Öyle bir şeyler yani. Tam net hatırlamıyorum. Çok geçti çünkü üstünden. Zaten onu da yapamamışlar.
Evet, yapamamışlar. Yani herkes kısa film çekiyor. Nereye kullanılacak, ne yapılacak bilmiyorsun.
Tabii bilmiyorsun. Evet.
Sonra o son oldu.
Bu enteresan bir işti gerçekten. Daha bunun alt detayları var da oraları geçiyoruz.
Araya gireyim yine.
Evet, gir.
Şunlar da bu gözaltı kapatıcısı. Yves Saint Laurent'in çok güzel. Kendi ten renginize göre alacaksınız tabii ki. Bir de bu fondöteni. Bu da güzel ama tabii benim en çok hayran olduğum ve çok sık kullandığım Bitti.
Ay evet, Shiseido ya.
Alacağım bunu. Gidip almam lazım.
Bu her yerde herkesin kullanabileceği incecik bir ürün.
Bu parlak isteyene, hafif bir parlak, şıkır şıkır değil, parlak isteyen ten rengine şu fondöteni deneyebilir.
Hafif parlaklığı var.
Sonra da hem fix.
Bu nedir diye soracağım. Çünkü Umay'a böyle paketler geliyor.
Sorun, sorun.
Ben merak ediyorum.
Bu.
Nedir? Ha, buymuş.
Bitti.
Fixer.
Bu çok güzel. Hem fixliyor. Ben hiç kullanmıyorum böyle şeyler ama bu sene Mira kullanıyor bazen.
Evet, o güzel.
Hem de parlatıyor.
Parlaklık da veriyor. Bir de geriyor.
Yazın çok güzel.
Böyle hafif bir. Bana da ver bir fıs fıs, ben de yapayım bari.
Yapalım makyajımızı. Dersimize gidelim. Dersimiz var.
Evet, dersin.
Bugünkü dedikodumuz da burada sonlandı efendim.
Bu kadar.
Yeni dedikodularda görüşmek üzere.
Daha var, daha var. Neler var.
Dur, biz not alıyoruz şimdi. Öptük sizi. Bay bay.